Merhabalar Deda Haber izleyenleri. Bugün yanımızda Denizli C H P Milletvekili aday adayı Yılmaz İçen'le birlikteyiz. Yılmaz Bey, öncelikle şey sormak istiyorum. Y G S sonuçları açıklandı. Yani eğitim, gençlik hakkında projeleriniz nelerdir?
Şimdi Türkiye'ye baktığınız zaman bugün e, dünyada en yüksek krizi olan Yunanistan'da işsizlik yüzde yirmi dört, genç işsizlik bizde yüzde otuzun üzerinde maalesef.
Üzerinde.
Tabii Türkiye'de yıllardır eğitim ciddi problemler var. Diyorum bize bin coğrafya öğretmeni lazım iken biz on bin tane coğrafya öğretmeni yetiştiriyoruz. Türkiye'nin yeniden bir eğitim programını yapması, gençleri daha çok hem siyasete hem de üretime dahil etmesi gerekiyor. Ee, biz iktidara geldiğimizde ciddi programlarımız olacak. Çünkü ülkemizin hepsini biz üniversite mezunu yaparsak o zaman ekmeğimizi kim yapacak, dönerimizi kim kesecek? Yani ülkede farklı meslek gruplarının mutlaka e, kalifiyeli, kaliteli elemanların yetiştirilmesi gerekiyor. Türkiye'de e, baktığınız zaman herkes okuyup devlet memuru olmak istiyor. Ülkede bu kadar e, istihdam sağlamanız mümkün değil.
Evet.
Belirli bir yaş grubundan sonra atıyorum dördüncü sınıfta aileyle oturur e, öğretmenleri, çocuğun zevkleri, e, becerileri, e, hobileri kendi meslek seçiminde birlikte karar verirler. Aileyle öğretmenleri, çocuk hep beraber olmak üzere. Fırıncı olacaksa en iyi fırıncı yetiştirmemiz, dönerci olacaksa en iyi dönerci yetiştirmemiz, berber olacaksa en iyi berber yetiştirmemiz gerekiyor. Yani ülkenin kaynaklarının dengeli bir şekilde daha verimli e, olabilmenin önünün açılması gerekiyor. Yoksa bu şekilde eğitim sistemiyle ülkeyi batırırsınız ve şu anda da bu var maalesef.
Maalesef. <clears throat> Özür dilerim. Ee, şeyden yani üniversiteden hakikaten mezun olduktan sonrasında ne yapacağım deyip de artık üniversitede okumayan gençlerin belki de psikolojileri bozuk olup da bu depresif hallere bürünmelerinin sebebiyetlerden bir tanesi de budur. Yani mezun olduktan sonra da yapabilecek bir şey bulamadığı için e, ne yapacak?
E, tabii ki.
Ama, ama bunu küçük yaşta peki şey çok sağlıklı olur mu? Yani hani e, ne bileyim küçük bir yaşta bir şey belirlemek, yani bunu anne baba mı belir, yani bu çok sağlıklı olur mu yani?
Hayır, hayır, orada şu vardır çocuk. Şimdi çocuk dördüncü, beşinci sınıflarda yaklaşık on on bir yaşlarında zaten müziğe mi meyilli, daha çok el sanatlarına mı meyilli ya da bu çocuğun zaten meyilleri belli olur.
Bunu yönlendirmek sistemin işidir. Bugün size e, atıyorum on tane doktor lazım, yüz tane de mühendis lazım. Siz bunu yüz tane doktor, on tane de mühendis yetiştirirseniz toplumun kaynaklarını yanlış kullanmış olursunuz. Zaten devletin işi de bu. Türkiye'nin gelişememesinin sebebi de bu. Bugün Türkiye'ye baktığınız zaman hem coğrafyası hem e, toprakları hem insan kaynakları maalesef bu anlamda çok e, gayri ciddi, çok e, ne bileyim, sağlıksız, biraz e, şey olacak ama e, çok kötü programlanıyor. Yani saldım çayıra, Mevlam kayıra işleri.
Mevlam kayıra.
Zaten gördüğünüz gibi ülkemizde sekiz yüz bin civarında akademik eğitimini almış, elinde diploma, iş arıyor. E tabi bu insanların siz e, psikolojinin, psikolojilerinin bozulmamasını e, bekleyemezsiniz.
Bekleyemezsiniz.
İster istemez gelecek kaygıları var. Tabii ülkemizde e, bizlerde e, belirli bir yaş üstünde her şeyi kendileri bilirler. Gençler hiçbir şey bilmez gözüyle baktıkları için yüzde otuzun üzerinde genç işsizimiz var.
Evet.
Bunların e, hem siyasi alanlarda hem iş alanlarında bir an önce e, katkı koyabilecekleri, e, koyabilmelerinin önünü açmak gerekiyor. Yani gençlerimizi e, daha çok üretimlere dahil etmemiz gerekiyor ki ülkemiz e, artık milli gelirinde sosyal, ekonomik, kültürel bakımdan gelişebilsin.
Ee, bir de Yılmaz Bey, gençlere yönelik vereceğiniz bir e, yemek, bir eğlence gibi düzenliyoruz.
Tabii ona eğlence demeyelim de gençlerle buluşmamız diyelim.
Ne oluyor buna? Nasıl, na, na, buluşmanız, toplantı?
Tabii ki bizim e, amacımız zaten taban uyanıyor sloganımızla başladık. Diğer sadece taban uyanıyor derken diğer partilerimize oy veren vatandaşlarımızla ilgili değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanının da uyanması gerekiyor artık. E, yıllardır e, Türkiye'de uygulanan hem e, siyasi hem e, ekonomik politikalar e, maalesef gençlerimizi e, dışarıya itmiştir. Sistemin dışına itmiştir. Biz bunları tekrar dahil etmenin planlarını ve programlarını gençlerimizle bir yazmayı, gençlerimizle bir belirlemeyi planlıyoruz. O yüzden e, küçük bir e, aparatif yemekle bir toplantımız olacak. Yani,
Peki bunun e, günü belli mi? Buradan seslenelim.
evet, yarın akşam e, saat e, dört ile altı arası e, TÜMOK'ta takriben e, seksen, yüz, yüz yirmi ne kadar gencimiz gelirse onlarla bir muhabbet, Türkiye'mizin, ülkemizin, e, bizlerin geleceğini konuşmak istiyoruz. Bunun için böyle küçük aparatif bir yemekle beraber bir süslendireceğiz.
Genç ve farklı bir adayla sevgili gençler, siz de destek olun. Gençliğini, gençler gençlerin yanında olsun diyelim burada.
Evet, evet. <laughs> Sağ olun.
E, iyi günler, iyi şanslar.